Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. Engin Barış Sezen'le Galatasaray Samsunspor karşılaşmasını konuşacağız. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Evet Engin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Galatasaray Samsunspor karşılaşması. Galatasaray ilk yarı 3-0'ı buldu. Yani soyunma odasına öyle rahat girdi ki ikinci yarı herkes 5-6 olur mu diye konuşurken ikinci yarı bir Samsunspor fırtınasıyla başladı.
Evet.
Samsunspor da ikinci yarı adeta 2-0 önde başladı gibi 15 dakikadaki gol buldu. Maç 3-2'ye geldi. Samsunspor maça ortak oldu ama Galatasaray 4. golü buldu ve 3 puanın sahibi oldu. İstersen önce maçla ilgili bir girizgah alayım senden. Daha sonra maç özeline, oyuncu özeline girelim.
Kalite farkının çok hissedildiği bir maç oldu. Yani onu söyleyeyim. Özellikle kanatlar arasında bu kalite farkını daha da hissettik. Galatasaray Kerem'in enerjisini maçın başından beri kullandı. Kerem'in işte enerjisi, çabukluğu ve Icardi ile uyumu ona bir tane net gol getirdi. Zaten maça çok hızlı başladı Galatasaray. Arda arda pozisyonlar buldular. Maçın 3-0'a gelmesi bir şok etkisi yaratmadı açıkçası benim için. Zaten belliydi Samsunspor'un kaybedeceği. Ama biraz hızlı oldu bu 3-0. Samsunspor çok bir reaksiyon veremedi. Bir kere savunmanın da bir alışması gerekiyor bu dörtlüye. Drongen hadi neyse de hani sezon başı işte bu üçlüyle oynamıştır. Yunus Emre'nin buna uyum sağlaması biraz zaman alacak gibi. Yunus Emre çünkü yani çıkışından beridir neredeyse. Hadi ilk sezonu saymayalım. Hüseyin Eroğlu ile beraber hep üçlü oynadı. Yani bundan dönmesi sıkıntı. Galatasaray maçında yer yer bunun defolarını gördük. Pozisyon almasında falan sıkıntı vardı. Ama bunları halledecektir. Tekrar Galatasaray'a dönüyorum. Yani Galatasaray'ın kalite farkı çok belli. Samsunspor oyuna çok ortak olamadı ilk yarı. Dimata'nın direğe vurduğu boş pozisyon hariç, o boş kale pozisyonu hariç çok bir tehlikesi yoktu. Samsunspor'dan beklemediğim bir küçük takım reaksiyonu verildi. Yani Samsunspor'a yakışmıyor böyle bir oyun. Yani ilk yarı özelinde bunu söylüyorum. Zaten kurgu da çok hatalıydı. Yani orada bir oyunu tutabilecek bir 6 numara olsa belki o orta saha kanat bağlantısı kesilebilirdi. Galatasaray'ın çok rahat yaptığı bu bağlantı kesilebilirdi. Yani Soner bunu hiç yapamadı. En azından bir Osman Çelik beklemiştim ben. Olmadı. Soner'le çıkılacağı yani göz göre göre belliydi bu skorun geleceği.
Orada bir araya gireyim istersen. Yani maç öncesinde sen de Osman'ı bekliyordun. Çok biz spor yorumcusu arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda hani Osman beklentisi var işin açıkçası. Maç 3-0 oldu. Devre arasında Hüseyin Hoca Osman'ı oyuna aldı ve sonra birden 3-2'ye geldi. Bunun etkisi nedir sence? Bu konuyla ilgili de ayrı bir parantez açalım istersen.
Ben bunun maçı izlediğim zaman da yazmıştım bizim gruba.
Hani Osman girdi, Samsunspor daha özgüvenle oynamaya başladı. Çünkü bir kere oyunu tutacak birinin, orta sahayı tutacak, derleyecek, toparlayacak birinin olduğunu bildiğin zaman daha iyi hücum yapabilirsin. Daha özgüvenli hücum yapabilirsin. Öbür türlü bir de savunma görevlerin aklına gelir. Hücuma çıkamazsın kafan rahat şekilde. İşte Osman'ın orada olması Samsunspor'u daha hücuma itti. Bazıları da şöyle bir kontraya girebilir. Osman girdi ama Galatasaray daha fazla kontra buldu. İşte orada da şunu diyorum. Samsunspor Osman girdikten sonra daha özgüvenli bir şekilde hücuma çıktı. Golü de zaten böyle böyle buldu. Samsunspor oyunu biraz daha Galatasaray'ı yıkmaya çalıştı. Bir süreye kadar en azından. Osman'ın girmesi kesinlikle böyle bir etki yarattı. İlk yarıdan Osman başlasaydı maç daha farklı olurdu. Yani yine Galatasaray kazanırdı ama Samsunspor oyun olarak bu kadar ezilmezdi. Bu ilk yarıdaki bu ezilmeyi görmezdik. Onun haricinde orta sahadan bahsedeyim. Yani Soner çok kötüydü, bunu söyleyeyim yani. Oyuna hiç olumlu katkısı yok. Flavien T'den daha önce bahsetmiştim. Hani biraz hantal görünebilir diyordum koşu tarzından vesaire ama kesinlikle bir dinamizm kattı oyuna. Bir tane asisti de var. Yani çok iyi bir 8 numara. Bunu ilerleyen haftalarda göreceksiniz ne kadar iyi bir transfer olduğunu. Onun haricinde Dimata'nın kaliteli bir oyuncu olduğunu söylemiştim. Dimata biraz kendisinden normalde beklenmeyen şeyleri yaptı. İlk maç motivasyonu biraz da belki. Çok orta sahaya geldi, çok çabaladı, çok çalıştı. Biraz enerjisini boşa kullandı. Ama dediğim gibi Tayt'ın asistinde tek vuruşla golü attı. Ben onun haricinde yine ben burada kurgusal bir hata görüyorum. Ercan Kara'nın başlaması daha doğru olurdu. Madem bu baskılar olacak, Santrfor geriye gelecek, baskı yapacak. Ercan yapsaydı, Dimata yorgun bir Galatasaray savunmasının arkasına koşu atsaydı.
Dimata için de istersen ayrı bir yorumunu alayım senin. Dimata'yı nasıl buldun?
Dediğim ya, Dimata'yı ben iyi buldum. Ama yanlış kullanıldı. Yani kurgusal bir hata var burada yine. Yani Samsunspor bu kurgusal hatalardan vazgeçmiyor. Yani Hüseyin Hoca'ya yakışmıyor bunlar. Gerçekten yakışmıyor. Bu maç çok daha farklı sonuçlanabilirdi. Yani Galatasaray tarafına da şunu söylemek istiyorum. Samsunspor maçındaki oyunla kafa çok rahat olmasın Galatasaray taraftarının. Çünkü Samsunspor maç çok yanlış bir kurgu yaptı açıkçası. Onu söyleyeyim. Kopenhag çok daha dirençli oynayacaktır muhtemelen. Tekrardan maça dönüyorum.
Kopenhag demişken orada istersen bir parantez açalım. Kopenhag maçında Galatasaray'ın 11'inde sence bir değişiklik olur mu? Ben bir Ziyech Tete değişikliği bekliyor gibiyim. İstersen
Ben Ziyech'i 11'de beklemiyorum.
diyorsun.
Yine Tete ya da Barış Alper bekliyorum. Çünkü Ziyech şu an biraz daha yıpranmış bir savunmaya karşı iş yapabilir. Çok hazır görmedim. Maç artık biraz böyle kopmuşken Samsun'da 3'ü atamayız diye düşünürken aslında o 4. gol geldi. Orada da Ziyech böyle farklı şeyler deniyordu biraz. Çok hazır olduğunu düşünmüyorum Ziyech'in. Yani yine
Barış olabilir belki ama ben Tete ile başlayacağını pek zannetmiyorum.
Belki bilmiyorum. Tete konusunda biraz yanlış bir fikirler var. Tete'den sambacı bekleniyor. Böyle işte uçan kaçan sambacı bekleniyor. Tete öyle bir oyuncu değil. Yani onu söyleyeyim. Tete kaliteli bir oyuncu.
Peki
Hücumu kaliteli ama savunma da yapan bir adam yani. Mesela Ziyech gibi değil. Ziyech'in net bir hücumu var. Tete'nin çok net bir hücumu yok. Onu söyleyeyim.
Galatasaray peki neyi yanlış yaptı? İkinci yarıya artık 3-0 bir maçı kazandık. Havasıyla mı sence girildi? İkinci yarı öyle mi başlandı? Neyi yanlış yaptı da Galatasaray?
Yanlış.
Hiç gol yemeyen ligde hiç gol yemeyen Galatasaray 15 dakikada 2 gol yedi. Gerçi iki golde de savunmaya çarpıp giren toplar ama sonuç itibariyle oyun anlamında da çok iyi başlamadı zaten Galatasaray ikinci yarıya.
Evet.
E, istersen biraz da buraya değinelim.
Ben bir hata olduğunu düşünmüyorum. Kopenhag maçı biraz düşünülüyor olabilir. Belki bu bir hatadır. Çünkü maçın içindeyken diğer maç düşünülmez. Oyuncular biraz daha ekonomik kullanmaya başladı enerjilerini ikinci yarıda. Bu Samsunspor'un kendisini daha çok göstermesine neden oldu. Osman Çelik hamlesine bir süre bir karşılık veremediler. Samsun orayı çok Osman üzerinden çok hücum bulmaya çalıştı. İşte sağ kanada attığı toplar var. Galatasaray'ın dediğim gibi çok bir yanlış yaptığını düşünmüyorum. Samsun biraz daha yanlış yapan taraftı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bazı yorumcular, yani bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama hadsizlik yapıyorlar açıkçası. Samsunspor'a işte dünyanın en kötü takımı falan demek yani çok net bir hadsizlik. Kimse kusura bakmasın. Tamam Samsunspor galibiyet alamamış olabilir ama fikstüre de bakmak lazım. Yani Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımlarla oynuyor. İptal edilen, daha doğrusu ertelenen bir İstanbulspor maçı var ki orada ilk 10 dakika net bir Samsunspor üstünlüğünden bahsediyoruz. Yani bu büyük bir saygısızlık. İşte 3-4 büyük taraftarına şirin gözükmek için yapılan bir şey. Bu Anadolu takımlarına çok sık yapılıyor. Küçümseniyor, dalga geçiliyor.
Nedense.
Yani kimse Samsunspor üzerinden böyle bir hadsizlik yapmasın. Yani kesinlikle kabul edilemez.
Yani dünyadaki her maçı izleyip buna karar vermiş olması gerçekten büyük bir başarı diyelim.
Çok büyük bir saygısızlık bu. Ama en iyi cevabı ilerleyen haftalarda verecektir Samsunspor'u. Yani onu
Ya tabii ki bunu hep bahsediyoruz. Samsunspor yani yanılmıyorsam ilk 10 haftada 6 deplasman gözüküyordu fikstürde.
çok zor bir başlangıç.
Ve yani içlerinde Galatasaray var, Fenerbahçe'si var falan. Yani gerçekten lige yeni gelen bir takım için biraz hani nasıl söyleyeyim zor bir başlangıç. O açıdan yani biraz normal karşılıyorum ama yine de ben hani transferlerin geç yapıldığı konusunda hemfikirim. Çünkü Samsunspor geçen sezon çok erken kapatmıştı.
Evet.
Bunu yayınlarımızda da bahsettik. Hani daha erken bu işleri halledebilirlerdi diye düşünüyorum.
Hı?
Maçla ilgili söylemek istediğin ekstra şey varsa alalım. Yavaş yavaş programımızı kapatalım.
Hüseyin Eroğlu'ya yazılır bu mağlubiyet. Onu net bir şekilde söyleyeyim.
Şu yüzden yani 6 numarayla çıkarsın. Yani Galatasaray deplasman 6 numaraya çıkmamak bir kere intiharla eşdeğer. Onu söyleyeyim. 4'ten bu kadar erken dönülüyorsa bir tane oyunu tutacak birisi lazım. O açıklık, yani Yunus Emre de Van Drongelen de kötü görünüyorsa bu biraz da orada 6 numara olmamasından kaynaklı. Samsunspor savunmadan çıkacak.
Yunus için de çok eleştiriler geldi. Yunus için ne düşünüyorsun? Yani bu eleştirileri hak ediyor mu sence?
Şöyle, kime göre neye göre? Şimdi performansını ben kötü bulmuyorum açıkçası. Bir maçlık performansı kötü olabilir evet ama rakip Galatasaray. Icardi ile eşleşiyor yani Yunus Emre. Ve yani Icardi tuttuğu pozisyonlar var. Evet yer kaybediyor. Ama yani dediğim gibi önünde bir tane 6 numara olmadığının ben tekrar altını çiziyorum. Orayı Flavian'la ya da Soner'le kapatamazsınız. Yunus Emre kötü evet doğru ama Van Drongelen de kötüydü. Yani işe biraz da buradan bakmak gerekiyor. Eleştiriler biraz bu açıdan haksız bana göre.
Peki son bir soru sorayım madem. Kerem özelinde de sorayım. Kerem Aktürkoğlu. Yani Zaha'sı, Tete'si, Ziyech'i falan. Yani bir sürü transfer yapıldı Galatasaray'da ama Kerem hangi yorumcumuzdu? Sanıyorum Uğur Meleke'ydi. Ya da Güntekin Orhan, tam bilmiyorum. Bein Sports'ta. Kerem ben formayı vermek istemiyorum diyor adeta demişti. Hakikaten de öyle. Yani bu kadar yıldıza rağmen, bu kadar yıldız transferine rağmen Kerem Aktürkoğlu ya, şöyle söyleyeyim, yerli kuralından bağımsız söylüyorum bunu. Bence formayı vermeyecek gibi görünüyor. Son bir kısa Kerem Aktürkoğlu detayı alayım senden. Sonra programımızı kapatalım.
Şimdi bizim ülkede yapılan yanlışlardan biri de bizim ülkemizdeki yetenekleri küçümseyip yurt dışından gelen isim oyuncuları ki bu biraz da video oyunlarının etkisi ki bunların içinde bulunan biri olarak söylüyorum. Artık Kerem'i bir yıldız olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yani o yıldızların, Galatasaray'daki yıldızların içine artık Kerem'i de eklememiz gerekiyor. Çünkü Kerem daha ne yapacak ki yıldız olarak sayılacak? Ben Galatasaray'ın gelecek sene Kerem'i çok rahat bir şekilde elinde tutabileceğini de düşünmüyorum. Yani şu an mutlaka birçok kulüp izliyordur Kerem. Yani bu performansı mutlaka izliyorlardır. Ve 2-3 maçlık kötü bir performansla Kerem'e kesinlikle saldırılmaması gerekiyor. Galatasaray taraftarı ne yazık ki bunu yapmıştı. Ama Kerem gerçekten çok yetenekli bir oyuncu. Kerem'i küstürmemek lazım. Kerem bu sene çok büyük katkı verecektir yani Galatasaray'a.
Teşekkürler sevgili Motto Futbol seyircileri. Yayınımızın sonuna geldik. Galatasaray Samsunspor maçını değerlendirdik Engin Barış Sezen'le. Maçın yıldızı sizce kimdi? İsterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Videomuzu beğenerek bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar dileriz.
İyi haftalar.